Evet, şöyle bir giriş yapayım dedim. Hepinizi bir uyandırayım dedim. Şöyle bir gözleriniz açılsın dedim arkadaşlar. İyi yaptım. Çünkü bugün Friday, neydi lan oyunun adı? Friday Night Funkin' adında bir tane dans oyunu oynayacağız arkadaşlar. Yani oyunu yeni keşfettim ama oyunu siz muhtemelen biliyorsunuzdur. Yani baba prolar zaten bu oyunu muhtemelen biliyordur. Baba prolar var da kadın prolar yok mu? Onlar da ana prolar. <laughs> Bugün bu dans oyununu oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Ben mükemmel dans eden bir insanım. Gerçekten dans tekniklerine çok hakimim. Bugün bu oyunda böyle doğru tuşlara basarak dans etmeye çalışıyoruz ve rakiplerimizi yenmeye çalışıyoruz. Bir de bunun hikaye modu falan varmış arkadaşlar. Bayağı derin bir oyun. Böyle tuşlara basmaktan ibaret gibi gelebilir ama hikayesi falan olduğu için oyun bayağı böyle genişliyor. on bin like gelirse bu seriye devam ederim arkadaşlar. Seriyi sevdiyseniz beğenin. on bin like gelirse devam ederiz buna. O zaman hazırsan ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Bak sizin için bardak getirdim. Şimdi ben e, oyunun bir e, tutorial, yani öğretici kısmına bakmam gerektiğini düşünmüyorum. Sadece tuşlara basıyoruz sonuçta. Onun için hikaye modu deyip başlıyorum ben. Easy var, normal var, hard var. Ben normal oynayacağım kardeşim. Gelin buraya, hepinizin içmi içinden geçeyim. Bu kadınla mı dövüşüyorum şu anda? Mesela şu an tuşa basarsam bak benim önüme geçiyor alt tarafta. Onun için tuşlara dokunmayacağım. Yani benim tuş kombinasyonum geldiği zaman basmam gerekiyor. Şu an benim değil bunlar. Sol, sağ, sol, sağ yaparak bana böyle öğretmeye çalışıyor. Ha, son anda kaçırıyordum. Bak sol, sağ. Güzel. Ama bu kulağa da hoş geliyor. Bak oyun şu an beni böyle bir içine almaya başladı. Yukarı, aşağı. Oo, ne güzel söylüyorum lan ben. Benim ses de ince falan. Yeneceğiz gibi arkadaşlar bu kadını. Sol, yukarı, aşağı, sağ. Güzel. Ben bunu yenerim ya, bu kolaymış. Bunda bir şey yok. Bir şeyler söylüyor. Aşağı, aşağı, yukarı, aşağı, aşağı, sağ. Bu da bunları söylüyor arkadaşlar. Aşağı, yukarı, sağ, sol, sağ, sağ, aşağı, sol, aşağı, sol, yukarı, sağ, sol, yukarı, aşağı. Oo, öğrendim, öğrendim, yeniyorum. Az kaldı, çok az kaldı, yeneceğim neredeyse. Hadi getirin da, bitmedi mi? Karadenizli'ye döndüm bir an. Yendim ben bunu arkadaşlar. Evet, bunu yendim şu anda. Tertemiz yüzde doksan altılık bir performans diyor. Oo, kızı da aldık. Ne oluyor? Tamam, bu tutorial kısmıydı. Ben burayı geçmek istiyorum. Ha, birinci hafta. Ha, bana rakip ver artık. Ha, tamam, tutorial yanlışlıkla yaptık. Bu başlıyor. Sol, sağ. Evet. Tamam, anladım. A, I, O. Tamam tamam, çok güzel. Biraz daha zor verin ya. Bu oyunda öğrenecek bir şey yok arkadaşlar. Kolaymış. Sadece tuşlara doğru zamanda basmanız gerekiyor. Bunu da yendim muhtemelen. I, A, O. Ben daha güzel söylüyorum ağla. O, I, A. Bir taraftan da dilime dolanıyor. Tamam. Oğlum zoru alacağım, bu kolay ha. Normali bile kolay geldi bana şu anda. İşte gerçek bir gamer bunlarda zorlanmıyor arkadaşlar. Çok rahat yapabiliyoruz.
Tamam, bunu da yaptık. Bir taraftan da kameraya şöyle poz veriyor. Ah, bir tane kaçtı orada ama olsun. Yüzde yine doksan altı yapacağım gibi. Orada bir tane kaçırmasaydım her şey daha güzel olabilirdi. Gel. Ah, ne bağırdım be. A, I, O diyeceğiz. A, I, O. Adamın sesi de güzel bu arada. Ama bizim ses daha hoş. A, I, O, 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 Ha. Benim ses bunların yanında biraz garip kaçıyor ama olsun. Tamam, güzel güzel. Şu an çok güzel ilerliyoruz. Kazandım. yüzde doksan altımız var arkadaşlar. Kafadan bir yüzde doksan altı veriyorum kendime. Yendim.
Three, two, one.
İkinci rounda mı geçiyoruz? Ha, hızlandık. O, O, Y, Y, O, O, Y, Y, O. Tamam. Y, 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 O, O, Y. Gel lan. Bunu da alacağım arkadaşlar. Güzel. Bir şeyler söylüyor. Geğiriyor gibi söylüyor. Bu nasıl bir şarkı söylemedir? Tamam, bunu da yaptım. Tamam, hala zorlamadım ya. Zorlanacağım diye tahmin ettim de. Yok, zorlanmıyorum. Okey, bunu da hallettik. Şu an full çektim bu kısımda. O, A, O, E, E. Hayır, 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 sıçıyorum. Ha, tamam. Son anda geri toparladım. Zoru alacağım arkadaşlar birazdan ha. Gaza geldim. Adam beni yenemiyor çünkü. Tamam, bunu da yaparım. Hadi hadi çabuk söyle. Tamam, burayı da hallettim. Ya abi oyun bu arada güzelmiş. Bu ne oyunu biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle kafa dağıtmak için oynayacağınız, bir taraftan da müzik dinleyeceğiniz bir oyun da ben sıçtım orada, dur. Dur, hızlandı hızlandı, bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Mikrofona vuruyorum, heyecanlandım. Ama yendim. Dedim ya, zor olmadığı için şu an çok beni germiyor. Aha, yine bir şeylere geçtik. Yolla, en zorunu yolla bana. Ben başlıyorum. Yolla yolla, geliyor. Tamam, önce bu başlıyor. Oo, bunlar hızlı. O, Y, Y. Bu parmakları da hızlandırır ha. Parmak antrenmanı. Güzel. Alacağım ben bunu. Söylesin bu biraz daha. Tamam. Güzel. Ya reis kaybettin işte bak ya. Şu bar çizgisinde bile geçemiyor beni şu anda. Aman Allah'ım! Ne oluyor? Ben bayağı bir bozdum şu an. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Dur dur dur, sakin ol. Beklemiyordum bu kadar hızlı. Kaybediyorum arkadaşlar.
Aman Allah'ım dur. Sözlerimi geri alıyorum şu anda reis, dur. Kazanacağım lan. Abi yeniyor beni. Zora almak diyorum bir de ya. Kaybediyorum arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok, hallettim bunu. Kazandım mı? yüzde seksen dört temiz diyor. Ben kazandım. Önceki yavaş olanlardan dolayı ben kazandım. İkinci haftaya geçelim. Oo, neler var burada, bu ne? Hafta sonu. İkiye geçelim de ben bakayım zorluk seviyesi yine bana kolay gelirse atlarım. Bakıyorum bu sefer neler gelecek. Tamam hadi caz yapma. Aha beni de başlattı hemen. Odaklanmak gerekiyor arkadaşlar, halledeceğim. Müziği kafamın içinde canlandırdım şu anda. Tuşları da kafamın içine kazdım. Halledeceğim. Aman Allah'ım. Oğlum bana ne ara geldi? Bana ne ara geldi? Ben saymıyorum ki, hile var. Tamam, sıkıntı yok. Son anda toparladım orada. Tamam, burayı da hallettik. Oh, ne yaptım lan orada? Ben bile şu an inanamıyorum kendime. Ben de söylerim onu, hiçbir şey yok onda. Getirin bana. Tamam, idare eder, idare eder. Bu uzatmalar kolay oluyor arkadaşlar. Gelsin şimdi, bana gelecek. Tamam söyledim. Ağla ağla kudur söyledim. Ne oldu lan ha? Sen biraz daha yap bakayım. Ben bunları da hallederim şimdi tık tık. Tamam, bunu da hallettim. Tam üstüne geldiğinde basmam gerekiyor bir de. Oha, ne oldu lan? Parmaklarım kendi kendine oynuyor. Sanki bunu yendim gibi. Diğer rounda mı geçiyoruz? Bu roundda içinden geçtim arkadaşlar ben bunun. Hızlandıracaklar birazdan. Şimdi biraz daha işler zorlaşabilir. Biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Tamam hadi gel. Önce bu söylüyor. Bu hızlı mı idare eder? Yaparım. Gel iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on. Hadi. İyi, idare eder. Tamam, idare eder. Şu an öndeyim yine. Bu tonda gidersek bunda kazanacağım bu roundu da. Son round çok zor oluyor bunlarda. Bak şu an bile bir zor da oldum yani. Bak bir zor oluyorum ama çaktırmayın. Abi yeniyor bu beni şu anda. Kolay moda alıp kazanmak istemiyorum.
Abi yeniyor. Bir şeyler yapmam lazım. Tüm parmaklarımı çalıştırıyorum şu anda. Çıt oldum gittim arkadaşlar. Tamam lan, gel lan bir daha. Gel lan bir daha. Bu sefer almam lazım arkadaşlar. Bu çok inat ettim. En azından bu week ikiyi bir geçelim. İkinci haftayı bir geçelim yani bu bölümde. Tamam. İnanıyorum kendime. Yolla. Tamam. Kulağımın içinde müziği canlandırıp tuşlar ona göre basmam lazım. E, E, O, A, O, E, E, I. Böyle söylediğimde niye yapabiliyorum oğlum ben? I, I, O, A, O, O, I, I, A. Vallahi bug'ını buldum. Ne oluyor anlamadım ama beynimin içinde bir şeyler oluyor. Bak. I, I medium, I, A, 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 E. Dur, zor oluyorum, zor oluyorum. Konuşma. Dur, bundan sonrakinde konuşmayacağım, bakalım farklı olacak mı? Gönderin abi. I, A, A, I, I, A, I, A, A, I, A, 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 I, A, A, I, A, A, I, Ay! Diyorsun, idare eder, idare eder ama patlayacağım gibi. Reis bu ne hız ya? I, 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 I. <laughs> Bu ne oğlum ya? Bu nasıl bir sahne ya? Gel lan bir daha. Bu sefer olacak arkadaşlar. Tüm müzik e, ritmimi, hırsımı bu oyunda kullanacağım şu anda. Yani böyle bir şarkı görmeyeceksiniz. Geliyor. Kadın da bize bakıyor çaktırmadan. Etkilememiz lazım onu. Gönder. I I A A I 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 O A I I I I U A A. Şu an neler söylediğimin hiç ee, bak beynim dondu şu an. Neler söylediğimi umursamayın arkadaşlar. I A A A I I A I A A I A U U U U U U I O A A O. Kaybedeceğim yine. Bak geliyor geliyor. O I A A O I A A O A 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 A. Oh man, yaptım orayı. A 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 O. Hadi hadi hadi. Kaybetme. Çok güzel, çok güzelsin. Çok güzelsin dostum. Çok güzel. Ama şu an önde arkadaşlar. Bu reis biraz hızlı çıktı. Oyuna alışmakla alakalı bir durum ya. Ama patlayacağım. Diğer rounda geçiyoruz herhalde değil mi? Aman Allah'ım, bu kim? Bu kim? Arkadaşlar şu an her şey gelebilir. E kolay. Yok, ben bunu yenerim. Bunda bir şey yok. Bu söylemeyi bile bilmiyor. Bu söylemeyi bile bilmiyor. Ezik bu. Ben bunun içinden geçerim arkadaşlar. Bakalım ben söyleyebileceğim mi?
Hayır. Ah, son anda son anda toparladım orayı.
As you
O diğer elemanı geçtik ya. Bundan sonra çerez bana. A, I, O, A, I, U, A, O. Tamam.
just the eyes floating about.
Ya bu yavaş söylüyor arkadaşlar. Sanki Five Nights at Freddy müziği söylüyor. Yani o tonda söylüyor şu an. Yok reis, sen kolaysın. Sen de zorlanmadım kısaca. Hızlanıyor mu?
And then I'm gonna eat your girlfriend.
Yaparım yaparım. Gönder gönder, yaparım bunu. Kolaymış bu, tamam. Biraz daha hızlandır.
Or maybe turn her into broth.
Bunda da bir şey yok gibi.
Kill, kill, cut 'em up, stuff 'em up inside of my
Tamam, son anda toparladım orayı. Hızlan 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 hızlan, hala yavaş. Tamam, son anda toparladım arkadaşlar. Yine bir zor oluyordum. Kazanacağım.
My hands across your body so they'll peel your skin off.
Oo. Yapacağız herhalde. Bakalım. Tamam. Tamam.
You'll meet your
Yavaşladı yine. Sen kolaysın şu anda. Yavaşladığında var ya, ben her türlü yaparım.
the ambulance. Call into the night.
Tamam. Burayı da yaptık.
To the werewolf. Give all your blood.
Zor oldu benim adam, tipe bak.
Stand under the warm street light.
Bir şey diyeceğim, bu rakiplerin hepsini böyle sırayla yenmem mi gerekiyor? Yeni rakibe mi geçiyor yendiğim zaman? Ben onu anlamaya çalışıyorum şu anda. Baba prolar yorumlara yazın. Okuyacağım. Ana prolar da yazsın.
You're just a little snack.
Hızlanacak burada sanki yavaştan da bana koymaz.
So is your girlfriend.
Tamam. Bir tane kaçtı orada da önemli değil. Sıkıntı yok, hallettik bunu da.
And then I'm gonna tear your eyes out.
Yaparım arkadaşlar bunu. Gönder gönder. Tamam.
And then I'll boil your girlfriend.
Yaparım, gönder. Oh. Parmaklar alıştı benim şu an var ya, kaybetmem.
Kill, kill, cut 'em up, suck 'em up inside of my burning dungeon.
Yani muhtemelen çoğunu yenerim artık. Hayır dur. Güzel. Çok güzel. Bu limon kafa mı?
Oh, kitty got a little bit, but I'm not sexy.
Bu nasıl bir kafa ya? Bu karakterlerin hikayeleri var mı? Bu story mode sonuçta ama olsun. Belki isimleri falan vardır. Ben şu an kendi karakterimin ismini bile bilmiyorum arkadaşlar. Tamam, kazandım. Bunun da içinden geçmiş olabilirim. Bakalım şöyle bir. Evet, bu kadar. Şimdi çok merak ettiğim bir olay var. En zor modda oynamayı denersek ne olur? Ne olur? Çok merak ediyorum. Üçüncü haftaya geç, en zor modu al. Muhtemelen bunu geçemeyebilirim. Geliyor. Geliyor. Çok merak ettiğim için denedim. Şu an zor değil. Yapabilirim arkadaşlar bunları. Tamam.
Tamam. Güzel. Zor modda geçersem bu üçüncü haftayı var ya bir suyu çekerim ha. Bağıra bağıra çekerim suyu. Bu şarkı güzel bak, hoşuma gidiyor. Yapması da kolay oluyor. Ve seri gönderiyor ama şarkı bir ip papa opita bir şeyler söylüyor. Aman Allah'ım dur dur, beynim yanacak. Helal, güzel. Öndeyim öndeyim, hiç sıkıntı yok. Zor moddayım ha. Dikkatinizi çekerim. Tamam. Hata yapmıyorum lan. Ne oldu oğlum bana ya? Huu, hadi bakayım gönder. Gönder, içinden geçeyim baby. Bir tane kaçtı orada, sıkıntı yok. Oo, olacak olacak, zor moddayız, sıkıntı yok. Ya ben önde sayıyorum kendimi şu an. Abi ortaya geldik. Aman Allah'ım, bitti mi şu an? Keşke biraz daha önde olsaydık. İkinci round. Bunlar daha da zor olacak. Geliyor arkadaşlar. Oo, oo, gönder gönder, bunu da yapacağım. Tamam. Güzel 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 güzel, devam et. Sonralara doğru zorlaşıyor. Şu anda bir şey yok gibi. Evet, şu an çok bir şey yok. Yine zorluyor tabii. Bak yine zorluyor. Ama sonlarda daha da zorlaşıyor arkadaşlar. Şu an hiç hata yapmamam gerekiyor. Minimal hatalarla sona kadar gitmem lazım. Güzel. Tamam. Son anda yakaladım orada. Öndeyim. Şu an yeniyorum onu bak. Şu an onun gözler gözler bir çarpı oldu. Patlıyorum patlıyorum. Hayır. Hayır, gidiyorum gibi. Yapma bunu bana. Yapma bunu bana. Lanet olsun adamım, lanet olsun. Yapamadım. Elimden geleni yaptım arkadaşlar. Ama sonraki videolarda eğer beğendiyseniz bu haftaları bitirmeye çalışırım. Yani her haftayı bir normal modda oynamaya çalışıp bitiririm. Bir de antrenman yapabilirim video sonunda. Bakalım bu serinin devam etmesi sizin elinizde. Sevdiyseniz beğenin. Ama oyun güzel arkadaşlar. Böyle kulağımın içinde hala böyle a i e o a o a e a bir şeyler oynuyor böyle. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sağdaki ve soldaki kartlardan da diğer videolara gitmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. A I O A I A E A I A I O A I A A A O O E E.